Herkese merhabalar. Şok Market'in aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak farklı desen seçenekleriyle sunum tepsileriyle başlayacağız. Ürünlerin her birinin fiyatı 30 TL. Alüminyum çamaşır askısı çamaşır kurutmalığının fiyatı 120 TL. 6 litre iç hacmine sahip büyük boydaki çöp kovalarının fiyatları 30 TL. Alüminyum petek çamaşır kurutmalarının fiyatı 30 TL. Rattan büyük boydaki sepetlerin adet fiyatları 17 TL. Dar saklama kabının adet fiyatı 7,50. Farklı model seçenekleriyle mini boydaki sosluk çeşitlerinin fiyatları 10 TL. Baharatlıklar da var, bu ürünlerin her birinin fiyatı 4 TL. Çiçek desenli dantel meşrubat bardaklarının fiyatları 5 TL. 2000 cc iç hacmine sahip Paşabahçe marka sürahinin fiyatı 18 TL. Aynalı banyo dolabı da var, bu ürünün fiyatı 160 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kumtel'den çift taraflı ısıtıcının fiyatı 159 TL. Chef's markasına ait 26 cm ebatındaki granit efektli tavanın fiyatı 30 TL. 4 parça oluşan Glass in Love'dan desenli kapaklı baharatlık takımının fiyatı 40 TL. Ahşap senden peynir sunumluğunun fiyatı 35 TL. Paşabahçe'den şık görünüşlere sahip dantel çay takımının fiyatı 25 TL. Ayaklı kayık cam sunum tabağının fiyatı 30 TL. Tefal markasına ait yuvarlak şeklindeki tart kalıbının fiyatı 50 TL. Yarım litre iç hacmindeki akıllı damlatmaz yağdanlık ve sirkelik takımının fiyatı 25 TL. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık takımı da var. Ürünün fiyatı 115 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan geniş dolap içi düzenleyicinin fiyatı 18,50. 4 parça oluşan reçellik ve sosluk setinin fiyatı 14,50. Ahşap standlı 4 parça oluşan lüks sosluk takımının fiyatı 23 TL. La markasına ait 3 parça oluşan su bardağı setinin fiyatı 30 TL. Hasır desenli gold rengindeki peçeteliğin fiyatı 14,50. 3 bölmeli taşınabilir özelliğine sahip beslenme diyet kutusunun fiyatı 16,50. Ayaklı metal dekoratif damat kahve fincan setinin fiyatı 45 TL. Paşabahçe'den 6 parça oluşan mini boydaki sos ve çerezlik kaselerin fiyatları 40 TL. 6 parça oluşan Paşabahçe markasına ait meşrubat bardağı setinin fiyatı 20 TL. Paşabahçe 3 parça oluşan ölçü bardağı seti de var. Setin fiyatı 13 TL.
6 parça oluşan Paşabahçe Linka bardaklarının fiyatları 23 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 28 santim ebatındaki döküm granit wok tavanın fiyatı 70 TL. 14 santim ebatındaki 6 parça oluşan dikdörtgen kayık tabak setinin fiyatı 40 TL. Ayarlanabilir özelliğine sahip ev ve lavabo süzgecinin fiyatı 10 TL. 6 parça oluşan cam çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. Farklı desen seçenekleriyle desenli kare şeklindeki saklama kaplarının fiyatları 8 TL. Love markasına ait 6 parça oluşan çiçek desenli çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. 6 kişilik desenli kahve fincan takımının fiyatı 47 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Paşabahçe'nin 6 parça oluşan çay bardağı setinin fiyatı 13 TL. 6 kişilik kahve yanı cam su bardağı setinin fiyatı 50 TL. Bebek basamağı da var, bu ürünün fiyatı 20 TL. Cips baskılı çerezlik ve mısır kasesinin fiyatı 13 TL. Velsoft markasına ait farklı renk seçenekleriyle çocuklar için nakışlı patiklerin fiyatları 8 TL. Ahşap senden 6 parça oluşan siyah renkteki fincan takımının fiyatı 70 TL. Sevimli kaplumbağa çıngırağının fiyatı 8,50. 13 litre iç hacmindeki su kovasının fiyatı 15 TL. Çamaşır selleleri de var, bu ürünlerin fiyatları 20 TL. Nar dökücü ve portakal sıkıcı aletin fiyatı 17 TL. Lüks minderli mama sandalyesinin fiyatı 149 TL. 3 kademeli olarak kullanabileceğiniz fakir marka şofbenin fiyatı 199 TL. Kumtel'den 9 dilim yağlı radyatörün fiyatı 399 TL. 4 parçadan oluşan yumurtalığın fiyatı 5 TL. 1,5 litre iç hacimlerindeki kuplu maşrapaların adet fiyatları 4,50. Dede markasına ait sevimli hayvanlar bultak oyuncağının fiyatı 25 TL. Pisollo Monti'den aktivite halısı da var, bu ürünün fiyatı 60 TL. Small ile X large bedenler arasında kadınlar için soft pijama takımları var, fiyatı 75 TL. Leto markasına ait erkekler için yarım fermuarlı sivit tişörtlerin fiyatları 50 TL. Fakirden fincanlı filtre kahve makinesi var, fiyatı 169 TL, ürün 2 yıl firma garantisi kapsamında.
Polo Smart markasına ait farklı desen seçenekleriyle akıllı tartıların fiyatları 70 TL. 9 kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip ana kucağının fiyatı 149 TL. Pratik mama sandalyesi de var, fiyatı 100 TL. İste gelsin diyoruz. Şok marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle ev terlikleri var. Fiyatları 7.50. K-Smart marka 8 kilogram taşıma kapasitesine sahip çamaşır kurutma makinesinin fiyatı 2299 TL. Fisher Price'den çocuklar için akıllı saatler var. Fiyatları 50 TL. Leton marka erkekler için tam fermuarlı sweatshirtlerin fiyatları 60 TL. İlk arabamın fiyatı 50 TL. Small ile X-Large bedenler arasında kadınlar için ev pantolonları var. Fiyatları 25 TL. 50 litre iç hacmine sahip küvet ve file setinin fiyatı 40 TL. Polizei marka eğlenceli lokomotif oyuncağının fiyatı 30 TL. Polis, itfaiye, hastane yol seti oyuncak setinin fiyatı 40 TL. Pizzolo Mondi'den müzikli ilk oyuncağımın fiyatı 40 TL. Sürtmeli karma araçlarının her birinin fiyatı 8.50. Pilsan marka kırılmaz arabaların fiyatları 6 TL. Polizei markasından oyuncak yarış motosikletlerinin her birinin adet fiyatı 20 TL. İlk kitaplarımın fiyatları 3.50. Titiz markasına ait farklı desen seçenekleriyle kahve bardaklarının adet fiyatları 7 TL. Plastik kapaklı cam tuzlukların fiyatları 7.50. Madame Coco'dan dik kaşıklık da var. Bu ürünün fiyatı 4.75. Çiçek kaselerinin adet fiyatları 3.50. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 10 parçadan oluşan Darel çay setinin fiyatı 6 TL. 6 santim ebatındaki siyah renkteki reçelliğin fiyatı 4 TL. Öz markasına ait saplı çay süzgecinin fiyatı 6.50. 7 santim ebatlarındaki sosluk çerezlik kaselerin adet fiyatları 3 TL. 4 parçadan oluşan yuvarlak şeklindeki küçük boydaki tabakların adet fiyatları 5 TL. Farklı renk seçenekleriyle kare şeklindeki sosluk çeşitlerinin her birinin fiyatı 5.50. Muhafazalı tuvalet fırçalarının adet fiyatları 8.50. Kararma yapmama özelliğine sahip çöp kovalarının fiyatları 60 TL. Flora pratik çiftlik ırgırları fiyatları 6 TL. Titiz markasına ait kareli mopların fiyatları 10 TL. 10 parça oluşan renkli mini boydaki ahşap mandalların fiyatları 7 TL.
14 litre iç hacmine sahip mermer desenli plastik çöp kovalarının fiyatları 50 TL. Farklı renk seçenekleriyle 10 litre iç hacmindeki hamur leğenlerinin fiyatları 10 TL. Çamaşır yıkama fileleri de var, fiyatları ise 7,50. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta aktörün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.